Yemekevi.tv'den merhabalar. Ben Abdullah Yanık, The Marmara Pera Mutfak Şefi. Bugün sizler için brokoli çorbası hazırlayacağım. Brokoli çorbası için malzemelerimiz un, soğan, ayçiçek yağı, krema, sarımsak ve brokoli. Çorbamızı yapmaya başlıyoruz. Önce sızma yağı, soğanlarımız, brokolilerimiz. Hepsini bir kavuruyoruz ki kararma yapmasın diye. Bu arada sarımsaklarımızı atabiliriz. Yaklaşık 5 dakika kavuruyoruz. Eğer arzu ederseniz normal su veyahut da tavuk suyu veyahut da et suyu da koyabiliriz. Brokolilerimiz haşlandıktan sonra bir mikser yardımıyla çekeceğiz. Evet, mikserimize koyduktan sonra tortu kalmayacak şekilde çekiyoruz. Ayrı bir tencereye ayçiçek yağı, unumuzu da ilave ediyoruz. İkisini beraber karıştırmaya başlıyoruz. Pembeleşinceye kadar kavurmaya başlıyoruz. Topak olmasın diye çok az bir şey soğuk su koyuyoruz. Mikserde çektiğimiz brokolilerimizi tencerenin içine atıyoruz.
Tekrar su ilave ediyoruz. Tuz atıyoruz. Çok az bir şey de çekilmiş karabiber. Kaynayana kadar karıştırmaya başlıyoruz. Kaynadıktan sonra arzu ederseniz krema ilave ediyoruz. 2 dakika daha kaynadıktan sonra çorbamız hazırdır.
Tabaklar hazır. Buyurun. Buyurun.
Yemekevi.tv için hazırlamış olduğumuz brokoli çorbası hazırdır. Afiyet olsun.